Selamun aleyküm. Öncelikle hayırlı günler, hayırlı muhabbetler, hayırlı dalışlar, hayırlı buluşlar, sinyaliniz bol olsun. Evet, yine gelen yorumlara bakarak bir video çekme gereği duydum. Nokta'nın ürünleri hakkında daha önceki belki bir yıl önce yüklemiş olduğum videolardan baya bir yorumlar geldi ve bu yorumlarla alakalı bir video çekmeye gereği gördüm kendimde ve bu videoyu çekiyorum özellikle. Nokta Simplex bir 3-5-6 metreye kadar su altında geçirmeyen kullanabildiğimiz bir dedektördü. Ama yeni güncellemelerinden sonra bu artık ölmüş durumda. Artık kullanmıyoruz. Ve bundan sonra da Nokta'nın çıkartmış olduğu bu elimde gördüğünüz Nokta'nın Pulse Divey su altı dedektörü 30 santim başlık ve bunun küçük başlığı da var. Bunları çıkardılar. Gerçekten güzel tutuldu. Ucuz ürün, performans harika. Yani şu yüzük suda bu şekildeyken 30 santimden rahat bulabiliyorsun. Ama bu yüzük bu şekildeyken <laughs> 30 santimden kusura bakmayın da bulamazsın. Onu söyleyeyim. Ama bunlarda olan bir kronik bir hata var. Nokta bunun da farkında. Ben Nokta'ya birçok kez e-mail attım. Daha önce Nokta Simplex bu Pulse Divey çıkmadan önce Simplex'teyken Nokta'nın Avrupa saha su altı testi olarak test yapıyor. Simplex'e gelecek olan güncellemeler daha piyasaya çıkmadan bana geliyordu. Ben test ediyordum. Sağ olsun Mehmet Ali abimle beraber çalışıyorduk. Noktadaydı ama o şu anda ayrıldı. Ben de bıraktım zaten. Uzun süre bu testleri yaptık. Nokta Simplex olarak. Ama Nokta Simplex'in son güncellemesinden sonra bu iş bitti. Konumuz bu. Konumuz bu abiler. Bizim konumuz bu. Bunun için birçok abimiz yorum yazmış. Haklısınız. Gerçekten davanızda haklısınız. Para veriyoruz. Bir abimle görüştüm ben Real'den %100. Dedi abi aldım, 15 gün sonra bu hata meydana geldi. Allah'tan garanti vardı, değiştirdiler. Hepimizin bu konudaki şikayeti benim dedektörüm bu Simplex Plus Divey su altı derinlik ne bileyim su altı dedektörü olarak geçen bu dedektör biraz önce dediğim gibi 30 santime kadar rahat alıyor. 30 santimin altından ben bir tane yüzük aldım diyen 4-5 gramın altında yalan söyler. Bunu söyleyeyim. Ben uzun zamandır dalan insanım. Yani Bunu da kullandım. Bunun modelinin bir daha önceki bir dedektör daha vardı. Aynı su altında, o da var. O da hala burada duruyor. Vibrasyon olarak sinyali yoktu. Hala onu da kullandım. İlk su altı dedektörü olarak çıkartılmıştı. Ondan sonra buna, bundan sonra buna, bundan sonra da işte Quest'in su altı küçük el dedektörüne varasıya kadar aldım. İstiyorsanız onların da videolarını bunlarla ve o Quest'in su altı el dedektörü yani 30 santim başlığıyla da sizden gelen yorumlar neticesinde bir video çekerim. Derinlik açısından size de bu konuda bilgi veririm. Ama şu anda benim size anlatmak istediğim, bu dedektörler aldığımız sırada görüyorsunuz. Açıyorum. Çalışıyor. Bunu birinci kademedeyiz. 2, 3, 4 ve en son kademedeyiz. Yani 5 kademesi var. Düşük, orta, yüksek diye gidiyor. Bu biraz önceki bahsettiğim Quest'lerde de var. Gördüğünüz gibi son kademede açtım ve suya dalış yapacağım ama ne bulacak? Görüyoruz. Geçenki videomda da bunu çekmiştim. 10 gram. Yani bakır oranı fazla olan bir yüzükle çekiyorum. Yani ben 18, 20, 22 ayarda zaten şuradan falan anca alır. Bunu da söyleyeyim sizlere. Kullandığım dedektör bu ama çok sık kullanmıyorum. Daha önceleri bununla videolarımı izlerseniz nice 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 objeler buldum. Gördüğünüz gibi ben test yapmıyorum arkadaşlar. Test amaçlı yapmıyorum. Bakın 10 gram. Geçenki videomda da bahsetmiştim. Bu. Geçenki videomda da kullanmıştım. Ötsün de göreyim ya. Ötsün de göreyim ya. 14 ayar. 10 gram zincir. Ötsün de göreyim abi. Yok böyle bir şey ya. Ama buna ötüyor. Bu dedektörümüzde herhangi bir sorun yok. Yani bu dedektörün tek şeyi sadece ve sadece yüzeysel olanları bulmak. Bunu kapattık. İkincisi açtık. 1, 2, 3, 4 ve sabitledik. Hiçbir şey yok abi. Görüyorsunuz değil mi? Hiçbir şey yok. Görüyorsunuz değil mi?
Eseri bile yok. Hiçbir şey yok. Telefonumu tutuyorum. Bunda bile bir şey yok. Yani bu arızalı. Arıza nerede? Öncelikle başlığı çıkartıyorum. Bunun başlığını alıp çıkardığım bunu takıyorum ve açtım. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe ve 5'te sabitledim. Gördüğünüz gibi bunda herhangi hiçbir sorun yok. Yani şu bizim bunda herhangi hiçbir sorunumuz yok arkadaşlar. Biraz önce bunu da denedik. Bunda da herhangi hiçbir sorunumuz yok. Bu bizim sağlam diskimiz. Bunu ayrı koyuyoruz. Biraz önceki arızalı diskimize diğer kafayı takıyoruz ve açtık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Son kademeyi aldık. Yine yok. Yani bizim hatamız bizim başlıkta abiler. Bakın bu başlıklarda belki göreceksiniz. Yakın tutuyorum. Buralarda açılmalar var. Yani buralardan açılmalar yapmış. Çatlak gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ama buralardan açılmalar yapmış. Buradan açıldıysa arkadan da açıldı bu büyük bir ihtimalle. Artık görmüyor. Acaba ön tarafında oksitlenme mi var diye kontrol ediyorum. Orada da herhangi hiçbir şey yok. Bu başlık ölmüş. Yani vay benim dedektörüm 10 santimden alıyordu ya da 5 santime düştü diyen abilerim. Hatanız başlıkta. Hatanız başlıkta. Dedektörüm suya girdi mi deli gibi ötüyor. Başlık çatlamıştır, su almıştır. Suya girince tuzlu suda ya da tatlı suda birbirine iletken olduğundan dolayı kendi haline ötmeye başlıyor. Yani başlığı değiştirirseniz bunu çözersiniz. Hala garantiniz var ise garantiye gönderin derim. Biraz önceki bahsettiğim bu dedektör. Buna ayrı bir video çekecektim ama bu da görüyorsunuz. Mesafesi bu. Bakın. Bizim nokta dedektörlerden daha iyi alıyor ama bunların da kronik hataları var. Yani uzun süre bunu da kullandım. Bunlarda da kronik hata suyun içerisine girdikten sonra 3-5 dakika ya da açıkken 3-5 dakika sonra kendi haline bu da ötmeye başlıyor. Yani hangi dedektörü kullanacağımızı şaşırdık. Gerçekten şaşırdık. Gördüğünüz gibi nokta Dedektörlerdeki hatalar bunlar arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Yorumlarınızda belirtirseniz elimden geldiği kadar sizlere dedektörler hakkında yorum yaptıkça da bilgi vermeye çalışacağım diyorum. Her şey gönlünüzce, gönlünüz sevgiyle dolsun. Nasibiniz bol, sinyaliniz hiç kesilmesin.